Sevgili arkadaşlar, bugün 1 Ocak 2022. Karakol Kayak Merkezi'nde kayak yapıyoruz. Bu merkez dünyanın en iyi 10 merkezinden biridir. Pistin uzunluğu 4,5 kilometredir. Kayak yapmaya geliniz. Burada tüm hizmetler sunan 5 yıldızlı otel var. Ayrıca Çüy bölgesindeki Orlovka'da da kayak merkezimiz bulunmaktadır. Orada geceleri de kayak yapılabilir. Bunun dışında Zil, Nooruz, Kaşkasu ve Çunkurçak gibi kayak alanlarımız da mevcuttur. Yabancı arkadaşlarımızı ve turistleri kış turizmi için davet ediyorum. Geliniz, kayak yaparak dinleniniz.
Эс алып кетиңиздер.
Benim adım Sasha. Kazakistan'ın Almatı şehrinden geldim. Karakol tatil bölgesine muhtemelen 20. kez gelip kayak yapıyorum. Buraya her yıl başında 2 haftalığına geliyorum. Çok güzel, otantik bir yer. İnsanları cana yakın, yemekleri lezzetli, her zaman hava güzel. Karakol ve Kırgızistan'ı herkese tavsiye ederim. Biz Teksaslıyız ve gerçekten Karakol'a gelip kayak yapmaktan zevk alıyoruz. Çünkü burada sadece temiz havanın değil, aynı zamanda güzel ağaçların ve hoş manzaranın da tadını çıkarabilirsiniz. Tatilimizden gerçekten keyif alıyoruz ve buraya tekrar gelmeyi umuyoruz.
Ben Rusyalıyım. Yeni yıl tatili için geldim. Misafirperverliğiniz için teşekkür ederim. Buralar çok rahat, güzel yamaçlar, sevimli insanlar. Her şeyi çok sevdim. Kaliteli hizmet, iyi eğitmenler, her şey harika.
Классные, всё замечательно.
Taşkentliyiz. Burada her şeyi sevdik. Harika bir pist, sevimli insanlar, harika bir ülke ve doğası muhteşem. Herkese mutlu yıllar.
Еще раз всех с Новым годом. I'm from Slovenia. My name is Ekaterina.
Ben Slovenyalıyım. İsmim Ekaterina. İlk defa buradayım. Son derece etkileyici bir tatil yeri. Çünkü bu kadar güzel bir altyapı görmeyi beklemiyordum. Gelecek kış buraya gelmek isterim. Bugün ilk günüm ve 5 Ocak'a kadar kalacağım.
Today is my first day here and I'm going to be here until 5th of Jan.
Менің атым Қайдар.
Benim adım Kaydar. Kazakistan'ın Gökçetau şehrinden ailemle birlikte geldim. Yeni yılda dinleniyoruz. Adrenalin çok yüksek. Karakol büyüleyici, kutsal bir yer. Anlatmak için kelimeler eksik kalır.
Қасиетті жер. Табиғат керемет мына жақта. Сөз жоқ.
Biz kendimiz Almatı'dan geldik. Kazakistan'da da kayak yapacak yerlerimiz var. Ama biz bu ortamı daha çok beğendik. Yeni yılın peri masalı hissi var. Yamaçlar yeni başlayanlar için çok rahat ve konforlu. Gerçekten çok memnunuz.